Şimdi tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı şu demektir. Eğer siz bir hastaya 3 defa iyi kalitede ve düzgün embriyo verdiniz ve hala hasta gebe kalamamışsa buna tekrarlayan implantasyon yetmezliği denir. İşte bu durumlarda sistemi bir daha değerlendirmek gerekir. İşte kanallarla ilgili bir problem var mı? İşte hidrosalpinx var mı? Kanalların içinde sıvı toplanmış mı? Veyahut da son zamanlarda yeni bir takım testler çıktı. Bu testlere bakarak işte implantasyon dediğimiz yuvalanmayı engelleyen bir takım faktörler var mı? Ki bunların artık bir takım genetik testlerle ortaya konulması mümkün. İşte ERA dediğimiz bir test var mesela. Endometrium Receptivity Array diyoruz buna. Bu testle de işte acaba bizim yerleştirdiğimiz embriyo günü uygun bir gün mü? Yoksa başka bir günde yerleştirsek daha mı başarılı olabiliriz? Veyahut da yerleştirdiğimiz embriyoda her şeye rağmen bir problem mi var? Yani biz embriyoyu çok kaliteli ve çok düzgün görebiliriz ama embriyonun içinde bir takım başka problemler olabilir ve bunları da gözle tespit edemeyiz. Çünkü biz indirekt yöntemlerle embriyoya puan veriyoruz, not veriyoruz. İyi, orta, kötü. Ama embriyoyu gerçek anlamda genetik bakımdan değerlendirdiğimiz zaman bizim iyi dediğimiz embriyolar bazen anormal çıkabiliyorlar. İşte bütün bunlar hepsi toptan tekrarlayan implantasyon yani yuvalanma yetersizliğine neden olmaktadır. Bütün bu sistemin tekrar değerlendirilmesi ve ona göre tedbir alınması gerekir.